Bize Bilim Hastanesi ne zaman kuruldu? Hangi aktiviteler yapıyor? Ne kadar personeliniz var? Hastaların durumunu anlatır mısınız?
Hay hay. Öncelikle sizlere ve Doğuş TV'ye bu programı hazırladıktan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. En azından bölgenizdeki kurumları bu şekilde ziyaret edip onları gündemde tutmanız, onların tanınması açısından da bir öncelik olacaktır. Teşekkür ediyorum. Bilim Hastanesi 2007 yılında 20 uzman 4 pratisyen kadrosuyla hizmete girdi. Yaklaşık 16 yıllık bir hastane. Günlük ortalama 400 ile 450 arası hasta bakmakta. Şu an branşlarımız olarak 3 dahiliyeci, 3 kadın doğum uzmanı, bir çocuk uzmanı, bir ortopedist, bir fizik tedavi, bir göz uzmanı, bir kardiyolog, bir ürolog, artı bir radyolog, radyoloji uzmanı, bir biyokimya uzmanı ve bir enfeksiyon uzmanı olmak üzere 20 uzmanla şu an hizmet üretmekteyiz. Hastanemizde yaklaşık 180 personel çalışmakta. Bu da Kırıkhan'da hemen hemen sivil kuruluş olarak en büyük istihdamı sağlayan bir kurum, Bilim Hastanesi. Bundan da gurur duyuyoruz. Bu kadar insana burada iş sağlamak, istihdam sağlamak ve ekmek vermekten dolayı gururluyuz. Hastanemizde ortalama aylık 250 ameliyat gerçekleşmekte.
Yoğun bakımımız yaklaşık %85 dolulukla hizmet vermekte. Hastalarımızın yaklaşık %60'ı Kırıkhan içi, %40'ı da buradan İslahiye kadar Hassa ilçesi, Aktepe, Akbez beldeleri, Kumlu, Belen'in bazı köylerinde içine alan çevreye hitap etmekteyiz. Kırıkhan'da tek özel hastaneyiz. Ve bu gelen yoğun talebe de karşılık vermek için özellikle özel bir çaba gösteriyoruz. Gördüğümüz kadarıyla hastalar bizlerden memnun. Bu memnuniyet çıtasını yüksek tutmak, kalitemizi düşürmemek için de devamlı kendimizi yeniliyoruz. Alet ve ekipman noktasında yaklaşık 15-16 yıllık bir hastane olduğumuz için bir yıldan beri devamlı bir yenileme yapıyoruz. Mesela en son yoğun bakım, yeni doğan yoğun bakımda bütün küvezlerimizi sıfırladık. Katlarda hasta başı monitörlerinden tutun, yoğun bakımlarda entübasyon cihazlarına varana kadar hepsini yeniledik ve bu yeni cihazlarla hizmet üretmeye devam ediyoruz.
Hocam şeker hastası ile ilgili bayağı bir ününüz var. Bunu bize açar mısınız?
Şimdi 3 dahiliyecim var dedim az önce hatırlarsanız. Dahiliyecilerimden bir tanesi Doktor Halis Elmas. Halis Bey asistanlık döneminden uzmanlık dönemine kadar kendisini endokrin noktasında, endokrinoloji yani diyabet, şeker noktasında özel geliştirmiş bir doktor arkadaşımız. Kendisine şu an yaklaşık 3 aydan sonra randevu verebiliyor. 3 ay dolu. Türkiye'nin her ilinden kendisine hastalar geliyor. Ve bu noktada da çok güzel işler üretiyor. Mesela insanların birçoğundan insülini kesiyor. 3 ilaçtan 2 ilaca düşürüyor. 2 ilaçtan tek ilaca düşürüyor. Ve çoğu hastadan ilacı da iptal edebiliyor. Ama burada tabii en önemli şey doktorla hastanın koordinasyonudur. Yani doktorun söylediklerinin uygulanması, perizlerin yapılması, moral ve stres noktasından uzak durulması, ilaçların düzenli kullanılması ile ilgili bir çalışmaları var. Günlük ortalama 60 hasta bakıyor. Ve dediğim gibi diyabet noktasında müthiş bir talep var. İnanın beni her gün 20 ile 30 arası tanıdığım dostlarım arıyor, randevu talep ediyorlar erkene için. Çok yer olmadığı için de maalesef çok yardımcı da olamıyoruz. Ancak aralarda doktor arkadaşım da gene şeyini rızasını alarak, çünkü kaliteyi düşürmek istemiyorum diyor. Yani çok fazla hasta bakıp da kalitesiz bir hizmet üretmek istemiyorum. Belli sayıda hastaya, her hastaya en az 15-20 dakika ayırarak bir hizmet üretmek istediği için biz çok da üstüne yüklenmeden günlük belli bir hasta sayısıyla hastalara hizmet vermesini sağlıyoruz. Ve kendisine şu an çok büyük talep var. Kıbrıs'tan, yurt dışından. Mesela çok enteresandır. İstanbul'dan hastalar uçakla sabah geliyor, muayenesini olup akşam uçağıyla geri dönüyorlar. Ve bu Türkiye'nin birçok ilinde bu şekilde mevcut.
Doktorumuz kendisini her gün geliştiriyor. Çok okuyan, çok araştıran bir doktor arkadaşımız. Dediğim gibi hastaların memnuniyetinden de bunu görüyoruz. Bir giden arkasından 10-15 hasta bize gönderiyor. Ve randevu talebi oluyor. Bundan dolayı da Bilim Hastanesi olarak bu bölgeye böyle bir hekimi kazandırdığımızdan dolayı da gururluyuz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.